Hepinize selam canlarım. Bugün e, kardeşime yani Mehmet Efe'ye troll yapacağız. Şimdi ilk önce onu Roblox'a girdiğim zaman oyunda gördüğümde direkt zaten giriş yaptım. Şu an e, onu yanıma çağıracağım. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an Mehmet Efe'yi çağırdım.
Kılıcımı aldım, gidiyorum. <clears throat> Kılıcımı.
Şu an Mehmet Efe yanımda arkadaşlar, yani çok yanımda değil işte yanımda. Yani sesimi duymuyor diyelim. Şimdi ona troll yapacağımızı söylemeyeceğim. Videoda olduğumuzu da bilmiyorum. Normal e, Roblox oynayacağız sanıyor şu an. Evet. Tamamdır Mehmet Efe. Şimdi seninle video çekelim mi Livetopya'da? Bak sen de girmişsin zaten. Hı?
Tamam. Boş boş takılma.
Hayır ya.
Abla bak. <laughs>
<laughs> Tamam, boş boş takılma çekelim o zaman. O ne Mehmet Efe?
Bebekler yaparken. Abiler yaparken. <laughs> Diego.
<laughs> Tamam, ben şimdi oyuna giriyorum. Sen benim yanıma gelirsin, okey? Bak nasıl tanıdım hemen kardeşim, görüyor musunuz mu? En son bismillah suratıma bakın. Tövbe estağfurullah. Aa, yeni avatar şeysileri gelmiş.
Alo. Alo.
Geldin mi?
Alo.
Yapma şöyle. Nerede? Aa.
Senden büyük olacağım anne. Anne. Ne çekeceğiz?
Şu an ya dedik ya boş boş takılma diye. Bu ne la? Tövbe tövbe. Bu, bu.
<laughs>
Ha.
Reklamlar. D J Royal almayı unutmayın.
Tamam, böyle olsun. Yapma.
Livetopya'da
Tamam. Şimdi.
oynayacağız.
Evet, şu an e, Mehmet Efe tuvalete gitti. Ve onu tuvalete başlayacağız. Evet, tuvalete gelsin, o zaman tuvalete başlayalım. Evet, e, şu an biliyorum karakterim biraz öcüye benziyor. Şimdi Mehmet Efe'nin yanına gideceğiz. Bakalım onu bulalım. Evet, şu an Mehmet Efe'nin yanına gidiyoruz. İnadına inadına söylemiyor nerede olduğunu. <clears throat> Mehmet Efe <laughs> saçma sapan şeyler yapma.
Oh my god.
Büyük ihtimalle buraya kurdu çünkü hep buraya kuruyor. Bakalım. Hmm. Burada değil. Okey. Okey baby. O zaman şimdi bu bisiklet olacak bir işe benzemiyor. Ee, bunu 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 buraya koyacağım. O yüzden evlere ışınlanmayı tıklayacağım. Biraz kasıyor bende, kusura bakmayın. Telefondan oynadığım için. Ee, nereden çıkabilirim? Ha, topluluk. Bu arada annem arkada ceviz kırdığı <laughs> için biraz ses geliyor. Ha, bak Mehmet Efe'nin evini nasıl buldum.
Oha, yeni ev gelmiş. Hmm, bakalım kapıyı açacak mı? Bir de o var. Ha, açılıyor. Aa! Evet, o zaman trolle başlayalım. Tamamdır. Şimdi farklı bir avatar yapacağım ben. Buradan ne giyebilirim? Ee, bunu kaydedelim ilk önce. Çünkü kıyafet kaydetmeyi seviyorum. Evet, şu an avatar yapacağım. Şimdi altıma böyle bir kıyafet giyiyorum. Nasıl olsa Mehmet Efe şu an beni duymadığı için rahatım. Şu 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 iyidir. Ha, buradan. Okey, okey, okey. Ha, yeni gelmiş herhalde bunlar, güzel. Sevdim. Ne alabilirim? Ne alabilirim? Bu, bu, bu güzel. Demin Mehmet Efe yanıma geldi sandım, başka biriymiş. Ee, buradan ne alabilirim? Güzel durmadı. Şimdi bu saç çok güzel. Güzel zaten
Dah köşesi.
geldi. Şu an ben onun biraz uzağındayım. Biraz daha. En azından. Bu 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 değil.
Dah köşesi.
Ama gene de siz... Lan! Hayır. Beni her türlü tanır böyle.
Kim tanır? Kim tanır? Kim kim?
Hiç kimse ya Mehmet Efe. Arkadaşım. O da oyundaydı.
Hı. Sen video falan mı çekiyorsun?
Yok, şimdi başlamadık daha. Ben şu an markete kadar gittim be. Mehmet Efe sen bir odaya gitsene. Evet, şu an benim avatarım hazır. Böyle iğrenç saçma sapan bir avatar yaptım. Bu kolyeyi maalesef çıkaramıyorum. Bu çünkü benim avatarımda olan bir kolye. Şimdi Mehmet Efe'nin evine şuradan şey alacağım. Lan bir saniye. Evet, şu an e, ben eşyaları aldım. Zaten Mehmet Efe şey bilmediği için, yani bilmediği için diyorum ya, nedir onun adı? Bu oyunda banlanma diye bir şey olmadığı için işimiz kolay. Şimdi giriyoruz. Şimdi eve geldik biz. Şimdi bir de Mehmet Efe'yi bulması var. Büyük ihtimalle o odasında şu an, çünkü çoğunlukla öyle takılıyor. Tamam. İlk üçe bakalım. Orada değilse iki, bir diye gideriz. Hmm. Bulduk.
G seven on a drink bank. Shutting up the stop spy.
Allah!
We do but away.
Abla evime biri geldi.
Ben ne yapayım? Ben şu an marketteyim. Sen neredesin şu an?
Ben şu an evimde üç eksi katında odamdayım.
Hı, tamam.
Gitar çalan sen misin?
Hayır Mehmet Efe, ben şeydeyim şu an, marketteyim. Evini kilitlemezsen girer.
Çık.
Arkadaşlar evi kilitledi. Tamam o zaman, neyse açıklayalım o zaman Mehmet Efe. Mehmet Efe bir evinin kapısının önüne gelebilir misin?
Tamam.
Tamam, bekliyorum. Direkt ışınlanabilirsin.
Hemen geliyorum zaten.
Sağdan sola, üstten alta.
Satan Solar,
Ben arkaya dönemem.
Dur bir saniye.
Sten Alter,
Sağdan sola, üstten alta.
Den Arkaya,
Önden sola.
Donut.
Tamam hadi. Bekliyorum hadi. Bugün ne yaptık?
Troll, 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 troll.
Seni trolledik. Arkadaşlar.